Günaydın Türkiye'min güzel insanları. Size güzel Antalya'mızdan, şelaleden selam, sevgi gönderiyorum. Bu sabah kalktım, denizde bin yüz metre yüzdüm. Su soğuktu ama korona savarlarla yüklendim. Ondan sonra buraya geldim. Bugün de on iki kilometre koşacağım. Lütfen az yiyin, yediklerinizi yakın ve koronadan sizi Allah korur. Lütfen beni dinleyin. Dilinde tüy bitti derler ya, ama ben asla pes etmem. Tişörtümün arkasında ne yazıyor biliyor musun? Nefes alabiliyorsan asla pes etme. Pes etmeyin, düzenli spor yapın. Az yiyin, yediklerinizi yakın. Benim gibi korona savarları üretin, antikorunuzu üretin. Korona da gelemez, size hiçbir hastalık gelemez. otuz altı yıl ilaçlarla yaşadım. otuz altı yıl doktor doktor dolaştım. Şimdi doktorlar benim en sevgili arkadaşlarım, dostlarım. İlaçlar da rahmetli oldu, hastalıklar rahmetli oldu. Sizi seviyorum. Spor yapın, spor yapın, spor yapın. Türkiye'min güzel insanları. on kilometre bir saatin altında koştum. Lütfen siz de benim gibi düzenli spor yapın. Az yiyin, yediklerinizi yakın. Benim gibi sağlıklı olun ve en iyi ilaç spor olduğunu keşfedeceksiniz. Spor mutluluk veriyor. Spor her şeyin ilacı. Başarının, sağlığın, her şeyin ilacı. Lütfen düzenli spor yapın. Kendi antikorunuzu üretin ve benim gibi antikor savarlarınız olsun. Kendi antikorumu üretiyorum. Sağlıklı besleniyorum. Lütfen beni dinleyin. Sizleri seviyorum. En ilaç sizsiniz. Ali BIDI yüz yirmiyi dinlerseniz ömür boyu mutlu olursunuz. Cennete de sağlıklı gideriz. Buradan bilim kurulunda olan hocalarıma, olmayan hocalarıma sesleniyorum. Lütfen bir buçuk yıldır sizi dinliyoruz ama hiç ağzınızdan spor yapın, yediklerinizi yakın, sağlıklı olun, sağlıklı beslenin demiyorsun. Lütfen bu, bugünden itibaren rica ediyorum. Sağlıklı olun, az yiyin, yediklerinizi yakın deyin. Evde kapana kapana o kadar çok yedik ki gıda firmalarının borsada hisseleri üçe dörde katlamış. Lütfen az yiyin, spor yapın, antikorunuzu üretin dediğin zaman bu delikanlı yetmiş iki yaşında aşı karşı değilim, aşı olmadım. Ben kendi antikorumu ürettim. Herkes benim gibi antikorunu üretirse aşıya gerek yok diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Türkiye'nin güzel insanları. Bu sabah yine beş buçukta her gün olduğu gibi kalktım. Mehmet Zeki Hocam'ın eşliğinde Konya altında, hafif yağmur altında inanılmaz bir spor yaptık. on beş kilometreyi geride Bıraktım. Lütfen spor yapın, spor yapın. Az yiyin, yediklerinizi yakın. En iyi ilaç içinizde. İçinizdeki ilacı, enerjiyi dışarı çıkarın. Spor yapın, spor yapın. Korona korkusu dünyayı sardı. Sağlıklı olursanız korona size gelemez. Kurallara da uyun. Ben koronadan korkmuyorum.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity.
Merhaba sevgili Gençler T V izleyicileri. Ee, yine müthiş bir insanla beraberiz. Yine e, harika bir yerdeyiz. Neredeyiz? Hemen anlatayım size. Anfaş'tayız. Anfaş Antalya'mızın önemli fuarlarından, e, expo alanlarından bir tanesi. Ve Anfaş'ımızın yönetim kurulu başkanıyla, kıymetli başkanım Sayın Ali Bıdı ile birlikteyiz. Bugün size Ali Bıdı başkanımı tanıtacağım. Onun ne tür faaliyetlerde bulunduğunu, sizlere, siz gençlere örnek olarak neler yapacağını, neler yaptığını anlatacak kendisi de. Merhaba başkanım, nasılsınız?
Merhaba. Bugün dünden iyiyim, yarın bugünden daha iyi olacağıma kendime her sabah söz veriyorum.
Harikasınız. Enerjinize hayranım.
<laughs> Sağ olun.
İnşallah gençlerimize örnek olacak sizin enerjileriniz ve e, anlattıklarınız.
Evet, evet.
E, buradan gençlerimize ne söylemek istersiniz? Hayat boyunca nelere dikkat etsinler?
Gençlere şunu tavsiye ediyorum. Ben yetmiş iki yaşındayım. Hayatım boyunca hep kendime verdiğim sözler tuttum. Başarı satın alınamaz. Başarıyı kendimiz yaratmamız gerekiyor. Ben hep söylerim, nefes alabiliyorsanız asla pes etmeyin. Nefes alabiliyorsanız asla pes etmeyin. Nefes alıyorsanız yaşayın. Yaşıyorsunuz. Şimdi ağlamaya, sızlamaya, işte oluyordu, fakir doğdum, şöyle oldu, anam babam yardım etmedi, o yok, ben yok. Kendi kendine yardım etmeyi öğreneceksiniz. Ben on iki yaşında Antalya'ya geldim. İlkokulu bitirdim. Daha sonra babam okutamadı. Fakirdik, köyün en fakiri bizdik. Ama kendime söz verdim. Okuyamadım ama çok kitap okuyarak bu açığımı kapatacağım dedim. Sözümü tuttum. Köyümüzün en zengin olacağım dedim. Sözümü tuttum. Ve şu anda da Anfaş'ta buranın biraz önce sevgili başkanım dedi, Anfaş Yönetim Kurulu Başkanı. Yine başka bir şirketim var. İnşaat malzemesi ticareti yapıyorum.
Esas önemlisi sağlık zenginliği, sağlık. Sağlık varsa başarı vardır. Başarının anahtarı sağlıklı yaşamak. Vücudumuzda kan dolaşımı olursa biz üretken oluyoruz. Mutluluk hormonları salgılıyoruz. Mutluluk hormonu salgılandığı zaman zaten daha e, pozitif düşünmeye başlıyoruz. Lütfen kendinizden e, daha akıllı, daha bilgili kişilerin yanında oturmaya, çantasını taşımaya gayret edin ve boş gezen insanlardan yanından uzaklaşın. Zamanı, her şeyi satın alabilirsiniz ama zamanı satın alma şansınız yok. Zaman gitti mi geri gelmez. Zamanı en iyi şey, şekilde değerlendirin. Spor yapın, az yiyin, kendinizle barışık olun. Ben kendimle barışığım. Şimdi madalyalarımda zaten şeye girin Google'a ya da YouTube'a. iki bin on dört yılında triatlona başladım. Spor yapıyorum. Bu kadar sert, agresif değil, seve, agresif derken isteyerek yapıyorum. Triatlonda iki defa dünya ikinciliğim var. Ironman'de, Ironman dediğimiz zaman yarım demir adam. bin dokuz yüz metre yüzüyoruz. doksan bir kilometre bisiklet, arkasından yirmi bir kilometre koşuyoruz. Burada iki defa Avrupa ikinciliğim var. Yeni Zelanda'ya dünya şampiyonu girmeye hak kazandım. Pandemiden dolayı bu ertelendi. Ama ne zaman? iki bin yirmi iki Kasım'da Yeni Zelanda'ya gideceğim.
Oy maşallah.
Orada yarışacağım. Bu arada bu yıl en son e, yarıştım Mersin'de triatlon. Orada Türkiye şampiyonu oldum. bin beş yüz metre yüzme, kırk kilometre bisiklet, on kilometre koştum. Şimdi Didim'e gideceğiz bu hafta sonu. Kazakistan'da otuz Ağustos'ta var. Romanya'ya gideceğim. Avrupa Şampiyonası. Toparlarsak her şey sizde başlar, her şey sizde biter. Başarının anahtarı sizin elinizde. Bu anahtara sahip olmak için de zamanı iyi kullanacaksınız. Başarılı olmanın anahtarı çalışmak, çalışmak, çalışmak. Başkalarının göremediğini görmek, başkalarının duymadığını duymak, başkaları uyurken siz uyanık olacaksınız ve eyleme geçeceksiniz. Benim söyleyeceklerim şimdi bu kadar. İnşallah bu pandemiden sonra bir araya geliriz. Başarılar diliyorum. Sizleri çok seviyorum. En kısa tanışmak dileğiyle.
Ben bir şey daha eklemek istiyorum başkanım.
Buyurun başkanım.
Yaş on dokuz oldu mu?
Şimdi biraz önce söyledik yetmiş iki ama şimdi bu akıllı saat dediğimiz benim bu, e, bu saatlerin hep şey var şu anda o kadar pahalı değil.
Maşallah, subhanallah.
Cep telefonunuza bütün bilgileri aktarıyor. Burada benim verilerimi yaptığım sporlarla okuduğum zaman şu anda biyolojik yaşım otuz iki.
Maşallah, subhanallah.
otuz iki. Bunda gerçekten orada yazdığına tabii motive oluyorum ama ama ben otuz yaşında iken bu kadar enerjik değildim. Bu sabah kırk dakika yüzdüm. Arka, su soğuktu evet, yirmi iki derece. Arkasından on iki kilometre koştum tempolu. Şu anda vücudumun bütün onun gıdasını ona verdim. Biraz önce yemeğimi yedim. Nasıl yemek, içmek elzemse kaslarımızın da harekete ihtiyacı var. Onların da karnını doyurmak gerekiyor. Bu nedenle onlara oksijen gönderiyorum.
Evet, evet.
Onlar oksijen alınca, suyu da alınca herkes mutlu. Bizim, benim vücudum bir ekibiz biz. Ekibiz. Biz bir ekip halinde işte bu bütün organlar, organlar, beyin, Ali BIDI hep beraber biz iyi bir ekip halinde üretken oluyoruz. Üretiyoruz. Bütün vücudumla ben konuşuyorum. Kalbimle sohbet ediyorum. Kaslarımla sohbet, beynimle, efendim midemle, bağırsağımla. Çünkü doğru enerji alırsak sağlıklı oluyoruz. Doğru enerjiyi de yediklerinize, içtiğinize dikkat edeceksiniz. Buradan giren çıkan son bir daha benzinli arabaya mazot koyarsan çalışmaz. Mazot veya benzin, doğru yakıt almayı öğrenin. Burası çöp tenekesi değil. Burası enerji deposu. Sağlıklı enerji alırsanız sağlıklı olursunuz. Benim hedefim sevgili gençler yüz yirmiye kadar sağlıklı yaşamak.
Eyvallah. Başkanımla tanış, tanışalı bizim e, üç dört yıl oldu sanıyorum, değil mi başkanım?
Evet, evet.
Biz yıllardır tanışıyoruz ama e, son zamanlar sıkı bir görüşmemiz var, yoğun bir görüşmemiz var. Yaklaşık bir aydır. E, ve ben bir aydır spor yapmaya başladım. Hem başka dostlarımın tavsiyeleri var, hem başkanımın büyük etkisi var. Dolayısıyla ben bir aydır on kilo verdim arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Spor yapan insanlarla dost olun. Sağlıklı yaşayan insanlarla dost olun. Hayatınızda büyük etkisi olacak. Şöyle hemen başkanımın başarı tablosunu göstermek istiyorum size. Burada bir kısmı var. Bunlar hem iş dünyası hem spor dünyasından almış olduğu başarılar. Ee, yaşam boyu başarılı bir e, insanla beraberiz. Bir dostumuzla, bir abimizle beraberiz. Şurada da aynı şekilde e, kıymetli dostum o tarafa doğru da çekersen madalyalarımızı biraz yakınlaştırıp Ali abimin madalyalarını da alalım. Dostlarımız tam manasıyla emin olsunlar. Uluslararası birçok yarışta, birçok yarışmada, birçok spor etkinliğinde ve faaliyetinde Ali abimin almış olduğu üstün başarılar. Diliyorum ki sevgili gençler, sizler de yaşam boyunca sağlığınıza, sıhhatinize dikkat ederek Ali abim gibi sağlıklı, sıhhatli, uzun bir ömür sürersiniz.
Bakın bu delikanlı kaslar ee, çok güçlü. Bu yüz yirmiye kadar bu çınar ağacı nasıl bin yıl yaşıyorsa, iki bin yıl yaşıyorsa bizim de insanların ömrü normal Türkiye'de yetmiş beş seksen ama ben kendime, vücuduma, bütün organlarımla ekip halinde çalıştığım için Allah'ın izniyle yüz yirmiye kadar sağlıklı ve mutlu yaşayacağıma kendime Ve Allah'a söz verdim.
Bize zaman ayırdığı için Ali abime, Ali Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık dostlar. Yine görüşeceğiz.
Evet.
Ali abimle sizleri yakından tanıştıracağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.